To make it. the way that you make it. Yatağımı kıracaksın. E? Süren doluyor. Son 15 dakika. Dakika. Evet, saniye pardon saniye. Evet. Kaldır. Sor. Sor saniye verdim Ne, bir buçuk dakika. Ne 1.5 dakikası? 1.5 Selamün aleyküm. <laughs> Oradan nurettin çıktı Ben baktım. Biz diye şey, abinin saklandığı yere. <laughs> Eli yüzü buz olmuş buz. Neyse şey Aradım. Ama, ama, oraya, oraya. Allah. Bak. Ana, ana. Sabırlı, şuna parayı. Bugün temizlik vardı. Belki açık kalmıştır. Allah! Allah! Ne oluyor? Ne? Pencereler açık bırakabilir misin ha? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne? never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff do you really think you're different and you must be Ben çıkayım sen bak tamam mı? Oro bozuk. Benim iptal ben çalışıyorum. Maskeli. Blok. Sen ne oldun? Nasıl? Şaka yapma. Murat! Nerede bu? Hayda. Murat! Lan! Ben gidiyorum buradan! Aaa! Beni bekle! <laughs> <Benim> bek <laughs> beni bekle! <laughs> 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 beni bekle! <laughs> <laughs> beni bekle! Geç geç geç! Nereye kayboldu? Ben bilmem. Bir, bir anda ortaya çıkıyor, bir anda kayboluyor. Buyurun buyurun hoca efendi Selamun buyurun. Aleykümselam aleyküm buyurun hoca efendi. Oturabilirsiniz hoca efendi. Evet hoca efendi sizi çağırma sebebimi biliyorsunuz zaten. Daha yani, önce anlatmıştım. İşte biliyorsun bir evimize bir sihirli bebek geliyor. Sonra bir arkadaşını getiriyor. Sonra derken bir tane maskeli bir şey geliyor. Sihirli adam geliyor. Yani bir okusanız, da üfleseniz anladım. de Gitti mi? Gelemez. O ses neydi? Aa, yine geldi. Hoca efendi yine geldi. Hoca efendi. Hani okumuştunuz hoca? you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different Man, you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time